Merhabalar herkese. Yakın zamanda sizlere bir soru sormuştum. Hayatta sahip olduğunuz bütün korkuları şu an gerçekleşmiş olsa ne olurdu diye. Bu bir paradokstur aslında soru. Belki fark etmemiş olabilirsiniz. Bu sahip olduğunuz korkuları bu soruyu okuduğunuz anda, düşündüğünüz andan itibaren aslında bu korkularınız hepsi gerçektir. Tabii ki insanın davranışı çoğunlukla iki yönlüdür. Dualist beynin etkilisidir. Bu da doğal olarak. Nedir bu? Ya kaçarız ya da bir şeyle savaşırız. Vermiş olduğunuz cevaplardan görüyorum birçok kişi bundan kaçınma ihtiyacı yaratmış. Bu da çok doğal bir süreç herkes için. Çünkü korkularımızı zaten görmek istemediğimiz, kaçındığımız durumlardır. Peki korkularımız tam olarak nedir? Birazcık daha basitleştirirsek nasıl adlandırabiliriz bunu? Beraber üzerine bir beyin fırtınası yapalım. Birçok yerde duymuşsunuzdur. Korkular aslında bir illüzyondan ibaret olduğu veya zihnimizin bir illüzyonu olduğu. Bunu daha açık nasıl tanımlarız? Aslında tam olarak bunlar bizim gitmek istediğimiz noktaya ulaşmamız için önümüzdeki yarattığımız engellerdir. Basitçe bu şekilde tanımlayabiliriz. Birçok kişiden şimdiye kadar sorularınız oldu. Bazen soru cevap kısmında, bazen kendi programlarımda. Her zaman insanlar şunu merak eder. Biz bunu, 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 bunu istiyoruz. Bunu, bu hedefin içerisinde deneyimlemek istiyorum veya bu ulaşmak istediğim noktaya gitmek istiyorum. Ne oluyor da olmuyor bu? Ve her zaman o zaman şu cevabı veriyorum sizlere. Siz isteseniz de, istediğinizi ya da istemediğinizi düşünseniz de her zaman istediğiniz olur. Dolayısıyla tam olarak da bu cevap aslında bunu açıklıyor. Engeller sizin sahip olduğunuz korkularınızdır. Siz bu korkuları düşünmeye başladığınız anda aslında her şey o an, şu an düşündüğünüz gibi gerçekleşir. Peki korkularımızla mücadele mi edeceğiz? Onlarla yaşamayı mı öğreneceğiz? Yoksa onlarla savaşacak mıyız? Yoksa birçok yerde gördüğünüz gibi korkularla şöyle mücadele etmek, korkularınla başarıya götürmek gibi birçok program duymuşsunuzdur. Bunlar her zaman dualist beyin etkisidir. Bir şeyle kaçı-, kaçarak veya savaşarak e, yarattığımız metotlar bizi hayatta bir yere kadar götürür. Başarılı olduğumuzu düşünsek bile o başarı belli bir yere kadardır. Çünkü bizi ayağımızdan aşağı doğru çeken bir güç vardır. O da korkulardır. Benim sizlere bu konuda söyleyebileceğim en güzel cümle şu olur ki benimle beraber vakit geçirmiş insanlar bunu benden çok defa duymuşlardır. Korkuların içinden geçmek.
Korkuların içinden geçmek peki nedir? Hiçbir şeye dokunmadan, müdahale etmeden, o sahip olduğunuz korkuyu deneyimlerken o an sizde oluşturduğu duygularınızın, düşüncelerinizin fark ederek bunu hayatınıza bir öğreniş olarak dahil etmektir. Hayatımızda eğer bir yerde direnç varsa, bu bizim tarafımızdandır muhtemelen. O direnç aslında öğrenmeye karşı geliştirdiğimiz dirençtir. Korkuların içinden de geçerken aslında sizlere tam olarak anlatmak istediğim bu. Aslında orada bir bilgi var. Sizi hayatınızda bir sonraki adıma götürecek, hayatınızda sizi başka bir versiyonunuzda deneyimlemenize neden olacak bir öğreniş. O öğrenişe gösterdiğiniz direnç sizin hayatınızdaki onunla savaşmak gibi bir durum yaratır. Dolayısıyla içinden geçmek tam olarak budur. Lütfen korkularınızın içinden geçmeyi deneyimleyin. O anki duygularınız ve düşüncelerinizi fark ederek ve orada sizi başka bir noktaya götürecek bir bilgi var. O bilgiye ulaştığınızda zaten hiçbir zaman eskisi gibi bakamazsınız bir şeye. Artık baktığınızda size bundan öncesinde korku yaratan şey artık hiçbir şey ifade etmemeye başlar. Bundan önceki hayatınızdaki güzel olarak adlandırdığınız şeylere bakar gibi bir etki yaratır. Tam olarak içinden geçmek budur. Bir sonraki sorumda ve videomda yine görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. İyi ki varsınız.